Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere torna tezgahımızda yaptığımız tamirat ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Yaptığımız iş hız kutusunun, hız kutusundaki dişlilerin bu kolumuzun çok sert şekilde çalışıyordu. Bunun tamirini yaptık. Neler yaptık? Kısaca anlatalım. Konuya başlamadan önce tezgahımızı boyadık. Fıstık, yeş fıstık yeşili rengine boyadık. Orijinal rengi buydu. Tezgah üzerinde böyle bir işlem gerçekleştirmiş olduk. Tezgahımızı boyarken buralar sökük haldeydi. Bu parçayı unuttuk. Tekrar orijinal rengine mi dönüştürsek yoksa fıstık yeşiline mi kalsa o konuda da kararsız kaldık. Şimdi yaptığımız tamirattan devam edelim. Ee, bu hız kolumuzun e, kolunu değiştirdik. Kol daha önceden bu şekildeydi. Burası sıkı geçme. Burada vida e, kullanılmamış. Burada normalde sıkı geçmeli kollar var. Bu vidalı kol metrik on iki vida çekip kolu e, kulpu yerine taktık. Bu şekilde. Yaptığımız işlemlerden bir tanesi bu. Evet, kolumuz daha önce geçmiyordu. Şimdi çok rahat şekilde geçiyor. Tezgahımızın sıkıntısı buradaki dişlerin mil üzerinde rahat hareket etmemesiydi. Bu olayı tezgah daha önce diş, tezgahta daha önce dişli kırılmıştı. Büyük bir ihtimal milden, milin zarar görmesinden dolayı buradaki dişler rahat hareket etmiyordu, zorlayarak hareket ediyordu. Mili çıkardık ve zımpara tutup rahat bir şekilde hareket etmesini sağladık. Burada sekmanımız var. Denemek amaçlı olup olmadığını kontrol amaçlı taktık. Sekmanı takmadık. Tekrar işlemi göstermek amacıyla. Şimdi yaptığımız işlem sırasını beraber görelim. Evet, buradaki sekmanımız da burada. Kontrol işleminden sonra takalım diye onu takmadık. Buradaki sekmanın görevini de söyleyelim. Buradaki sekmanın görevi dişleri sekman yuvasında sınırlamak, daha ileri gitmesini engellemek.
Daha ileri gittiği zaman buradaki çevirme kolu ve buradaki sistem sürekli döndüğü için buraya, burası ve bunu çeviren kolumuz, milimiz zarar görür. Zarar görmesin diye buraya sekman konulmuş ve dişlinin hareketi sınırlanmış. Makineye zarar vermeyecek şekilde sınırlanmış. Evet, bu pozisyonu daha net görüyoruz. Buradaki parçanın hiçbir şekilde buraya değmemesi lazım. Sekman bu çarpışmayı engellemeye yarıyor. Çünkü buradaki dişler sürekli döndüğü için buraya çarparsa kendisine, kendisi de zarar görür. Buradaki çeviren mil de zarar görür. Şimdi oradaki dişlinin çıkartılmasını görelim. Burada iki dişlimiz, daha önce söylemiştik. Bu dişliler hız kutusundaki tablodaki yüksek devre veya düşük devredeki bölümü ayarlamak için kullanılıyor. bin devir kullanılacağı zaman küçük dişli burada, büyük dişli burada oluyor. iki bin devirli kısım kullanılacağı zaman ikisi yer değişmesi gerekiyor. Şu anki pozisyonumuz bu. Küçük dişten büyük dişliye hareket veriyoruz. Baktığımız devir sayılarda bu iki sütuna bakıyoruz. Buradaki dişleri sökerken de karşılıklı tornavida yardımıyla ne yapabiliriz? Bu şekilde destek alabiliriz. Şayet dişlerimizi bu şekilde kullanacak olursak şu anda tezgahımızın devir sayısı iki binli kısma geçti. Bu şekilde iki binli kısım aktif oldu. Dişli pozisyonu bu şekilde değiştirirsek devir sayısına buradan bakıyoruz. Büyük dişten küçük dişliye hareket vermiş oluyoruz. Buradaki dört tane vidayı söktükten sonra keski yardımıyla hafiften burayı gevşetiyoruz. Arada biraz boşluk olduktan sonra tornavidayla karşılıklı olarak çıkartıyoruz. Evet, bu şekilde zarar vermeden çıkartıyoruz. Evet, buranın rulmanı yataklanması kapağımızın arka kısmında bu şekilde rulmanı ve yatağı bu şekilde imal edilmiş. Buradaki de yağlama çubuğumuz, sürekli bu yağ çubuğumuz buradaki dişlerimizi yağlıyor. Sürekli hareket iletildiği için. Yağ kaçağını önleyen kapağımızı çıkartabilmek için de şu şekilde bir düzenek yaptık. Burada e, metrik sekiz vidamız var. Metrik sekiz vidamızı buraya takıp daha sonra oradaki e, yuvayı çıkartacağız. Evet, bu şekilde vidasını takıyoruz. Daha sonra kendimize doğru çekiyoruz.
Kendimize doğru çekiyoruz veya bu şekilde çıkartıyoruz. Burada o-ring var. Yağ sızdırmasını engellemek amacıyla. Evet, yatağımız, dişle sökeceğimiz milin yatağı ortaya çıkmış oldu. Evet, çıkartacağımız milimiz bu. Milimizi çekip alacağız. Dişleri de bu taraftan alacağız. Milimizi alabilmek için e, kullandığımız sistem şu. Burada dört beş kiloluk bir e, ağırlık var. Ortası delik. Vida, burada Metrik sekiz vidamız var. Metrik sekiz vidayı ne yapıyoruz? Güzelce kavratıyoruz. Daha sonra bu ağırlığın e, fazla olması isteniyor çünkü kuvvetli şekilde çekebilmemiz için böyle bir ağırlığa ihtiyacımız var. Evet, bu şekilde rulmanı şeyi, sekmanı daha önce almıştık. Çıkartıyoruz. Daha önce buradaki sekmanı sökmemiş olsaydık, şimdi sekmanı söküp ondan sonra dişlerimizi alacağız. Alacaktık. Evet, sistemimiz bu şekilde. Dişleri hareket ettiren, sağa sola döndüren kısmımız, yuvası burası. Bu şekilde yukarıdaki kolumuzu çevirerek dişliyi sağa sola kaydırıyoruz. Evet, kolumuzun hareketi bu şekilde. Şimdi devir sayımızı ayarlayan kolların e, kontrol ettiği dişlileri görelim. Önce üç pozisyon olan bu kolumuza bakalım. Evet, o kolumuzun kontrol ettiği üç dişli, bir, iki, üç dişli. Hemen hareketlerini görelim. Evet, bu şekilde hareketleniyor. Şimdi iki pozisyon olan bu kolumuzun hareketlerini görelim ve dişlerini görelim. Evet, kolumuzun hareketi burada. Düz dişli, kramer dişli hareket veriyor. Alttaki bu iki tane düz dişlimiz var. Onların pozisyonu değiştirerek devir sayılarını değiştiriyorlar. Hemen görelim.
Evet, bunların ayarlanması da bu şekilde. Şimdi bir bölü bir ve bir, sekiz bölü bir pozisyonu ayarlayan kolumuzun dişli hareketini görelim. Evet, bir bölü bir ve sekiz bölü bir ayarlayan kolumuz. Evet, bir bölü bir ve sekiz bölü bir pozisyonu ayarlayan dişlimiz bu. Şu anda bir bölü bir pozisyonunda. Evet, hareketini görelim. Bir de vida çekerken sağ ve sol vida ayarını yapan kolumuzun hareketini, dişlisini görelim. Evet, bu sağ ve sol vida açarken ayarladığımız dişimiz de bu. Şu anda sol vida pozisyonunda. Değiştirip hareketini görelim. Evet, sağ, sol. Sistemi sökerken arkadaki rulmanımız da çıktı. Rulmanı takmak için de sıkı geçme olduğu için özel bir e, parça kullanmamız gerekiyor. Rulmanı yuvasına takarken kesinlikle iç, iç yuvaya e, darbe uygulamıyoruz. Sadece dış yuvaya darbe, darbe uyguluyoruz. Dış e, yuvaya uyguladığımız darbe içerideki bilyelere ve iç yuvaya zarar vermez. Fakat içerideki bu yuvaya kuvvet uygulayacak, dengesiz kuvvet uygulayacak olursak rulmanın bozulmasına veya düzensiz çalışmasına sebep olabilir. Makinenin düzgün çalışmasına engeldir. Evet, onun için özellikle şu dış kısmı tamamen kapatacak şekilde vurduğumuz zaman dış kısma gelecek şekilde ve bu şekilde rulmanı yuvasına çakarken kesinlikle bu, bu, bu şekilde bir parça kullanıyoruz. Kullandığımız parçanın silindirik olması hem rulmanın daha rahat yuvasına oturmasını sağlar, hem de dengeli bir şekilde ne yapar? Daha kolay şekilde oturturuz, dengeli bir şekilde e, rulman yerine oturur. Çünkü orada bazen sert bir sıkılık oluyor. Sorunumuzu çözmek için yaptığımız işlem milimizi tezgaha, torna tezgahına bağlayıp üzerinden zımpara ile talaş kaldırmak oldu. Daha sonra yuvasına tatlı bir şekilde oturup oturmadığını kontrol ettik. Dik bir şekilde taktığımız zaman daha rahat oluyor. Evet, bu şekilde tatlı bir çalışma olduğunu gördük ve ne yaptık? İşimizi tamamlamış olduk. Şimdi montaja geçeceğiz. Tabii ki montaj yaparken de sekman yerinin doğru yerde olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Bu şekilde yanlış, şu şekilde olacak.
Evet, çıkardığım zaman dik şekilde tekrar yuvasına takıyoruz. İçinde kama yuvası var. Onu da gösterelim. Dişlerin içerisinde kama görevi yapan parçamız da bu. Evet, montaj yaparken de sekman yuvamızın küçük dişlerin tarafı olmasına dikkat ediyoruz. Şimdi de dış çap sekman pensemiz ve sekmanın yuvasına takmayı görelim. Evet, sekmanın başına bulunan iki tane yuvaya buradaki ağızlar takılıyor. Daha sonra bu şekilde açılarak yuvasına takılıyor. Daha sonra yuvasına tam oturmasını sağlıyoruz. Bu şekilde sekmanımızı takmış olduk. Sökerken de aynı şekilde söküyoruz. Ve sökerken de bu şekilde söküyoruz. Takıp sökmesi bu şekilde. Şekil olarak iki tane dış çap e, sekman pensemiz var. Ölçüleri değişik olabilir. Bir tanesi bu şekilde, bu iç çap se-, sekman pensemiz. Bu bükülü şekilde. Bir tanesi de düz şekilde. İkisi de lazım olabiliyor kullanırken. Ağzı açıldığı zaman, kapan, arka kısım kapandığı zaman ağzı açılıyorsa dış, dış çap sekman pensesi. Arka taraf kapandığı zaman burası da kapanıyorsa bu da iç çap sekman pensesi oluyor. Küçük boy, orta boy ve büyük boyları oluyor. Dediğim gibi ucu kıvrılı ve düz olan sekman penselerimiz var. Sekman penseleri hakkında bu şekilde bilgi vermiş olalım. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.